Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın iki yüz kırk sekiz ve iki yüz kırk dokuzuncu sayfalarında bulunan Olasılık Test altıyı çözeceğiz. Birinci soruda iki madeni para birlikte atılıyor. En az birinin tura geldiği bilindiğine göre ikisinin de tura gelme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar en az biri tura geliyorsa bu tura yazı olabilir, yazı tura olabilir veya tura tura olabilir. En az bir tanesi yazı olan durumlar bunlar. Toplamda üç tane durum var. Biz bunlardan ikisinin de tura geldiği durumu istiyoruz. O da bir durum olduğuna göre olasılık bir bölü üç olmalıdır. İkinci soruda bir torbada eşit sayıda siyah ve kırmızı bilye vardır. Bakın, siyah bilye sayısına x tane, kırmızı bilye sayısına x tane diyelim. Torbadan arka arkaya iki bilye alındığında iki bilyenin de kırmızı olma olasılığı yedi bölü otuzdur. Şimdi iki bilyenin de kırmızı olması için ilk seçilenin de kırmızı, ikinci seçilenin de kırmızı olması lazım. İlk seçilenin kırmızı olması x bölü iki x çarpı ikinci seçilenin kırmızı olması. Şimdi ilk seçtiğimiz kırmızı olduğu için torbadaki kırmızı bilye sayısı bir azaldığından ikincisi x eksi bir bölü iki x eksi bir durumla mümkündür. Ve bu işlemin sonucu da yedi bölü otuz olması gerekiyormuş. X'ler buradan sadeleştirdiğimizde iki ile de otuzu sadeleştirip içler dışlar çarpımı yapalım. on beş x eksi on beş eşittir on dört x eksi yedi. Buradan işlemi düzenlersek x eşittir sekiz olur. Torbada kaç bilye olduğu sorulmuş. sekiz sarı, sekiz de kırmızı olmak üzere toplam on altı tane bilye vardır. Üçüncü soruda yukarıdaki üç torbadan biri rastgele seçilip içinden bir bilye alınıyor. Buna göre bu bilyenin beyaz olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu e, önce seçeceğimiz torba birinci torba olabilir. Birinci torbanın seçilmesi olasılığı bir bölü üç. Beyazın buradan gelmesi olasılığı da çarpı üç bölü altı artı ikinci torbanın seçilme olasılığı yine bir bölü üç çarpı buradan beyaz seçilmesi üç bölü dört olasılıktır. Artı üçüncü torbanın seçilmesi olasılığı yine bir bölü üç ve buradan beyaz gelme olasılığı da bir bölü dört. Buradan işlemleri düzenlediğimizde cevabı bulabiliriz. Hepsinde bir bölü üçlerin ortak olduğunu görüyoruz. bir bölü üç ortak parantezini alalım ve işlemleri düzenleyelim. Parantez içinde üç bölü altı, bunu bir bölü iki, onu da iki bölü dört olarak yazalım. Payda eşitlemiş olalım. üç bölü dört burada, bir bölü dört de burada var. üç bölü dört artı bir bölü dört. Toparladığımızda şurası altı bölü dört yani üç bölü iki yapar. Bunu da bir bölü üç ile çarparsak olasılık bir bölü iki olarak bulunur. Cevap E şıkkı.
Dördüncü soruda şekildeki düzgün dört yüzlü şeklindeki bir tahta parçasının dört farklı yüzü sarı, kırmızı, mavi ve siyah renklerden farklı birer tanesine boyanıp belli bir sayıda atış yapılıyor. Her atışta buraya dikkat, görülen yüzlerdeki renkler not ediliyor. Bakın görülen yüzlerdeki renkler not ediliyor ve bunlar şurada verildiği gibiymiş. E, görülen renkler tablodaki gibi not edilmiş. Buna göre tahta parçası zemine atıldığında sarı yüzün yere temas eden yüz olma olasılığı deneysel olarak kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bakın bu yüz sarı, diğer yüz kırmızı, bir tanesi mavi ve bir de ön yüzü düşünelim. Bu da siyah. Tabi burada belirtemiyorum ama ön yüzü de şurası olsun. Siyah, bize bakan yüz şeklinde düşünün. Şimdi dört tane yüz var. E bunlardan herhangi biri zemine temas ettiğinde, örneğin mavi yüzü zemine temas ettiğinde görünen yüzlerde siyah var, sarı var, kırmızı var. E aynı şekilde sarı yüzün yere temas ettiğini düşünelim. Bu kez mavi, kırmızı, siyah. Yani aslında her defasında üç tane rengi not etmiş oluyoruz. Bir tane renk yere temas edeceği için kalan üç tane yüz görünür. Göründüğü için bunlar her defasında buraya not edilir. Dolayısıyla buradaki toplam sayı, bakın bunların hepsini topladığınızda yüz kırk dört çıkar. Ancak bu, e, bu zar yüz kırk dört defa veya bu düzgün dört yüzlü yüz kırk dört defa atılmış değil. Çünkü bunlar üçer defa toplanmış halleridir. Öyleyse yüz kırk dördü üçe böldüğümüzde toplam kaç defa atılmış olduğunu buluruz. Bu da kırk sekiz olur. Demek ki bu düzgün dört yüzlü kırk sekiz defa atılmış. Öyleyse deneysel olasılık olarak kırk sekizde kaç olması gerektiğini bulacağız. Şimdi amacımız sarı yüzün gelme sayısı. E, sarı yüz toplamda otuz dokuz defa gelmemiş. Bakın bu gelmediği zamanlarda, zemine temas etmediği durumlardaki sayı adediydi. otuz dokuz defa zemine temas etmemişse toplam kırk sekiz defa atış yapılmıştı. Bunların otuz dokuzunda zemine temas etmiyorsa kalan dokuz tanesinde zemine temas eder. Öyleyse sarı gelme olasılığı deneysel olarak kırk sekizde dokuzdur. Bunu da üç ile sadeleştirirsek cevap üç bölü on altı yani C şıkkı olmalı. Beşinci soruda şekilde mavi renkli torbada dört mavi üç kırmızı, kırmızı renkli torbada iki mavi beş kırmızı top vardır. Rastgele bir torba seçilip bu torbadan bir top seçiliyor. Seçilen topun renginin seçildiği torbanın rengiyle farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar mavi renkli torbayı seçme olasılığım bir bölü ikidir. E buradan kırmızı renkliyi seçmem istenmiş. O da üç bölü yedi artı kırmızı renkli torbayı seçme olasılığım bir bölü iki. Buradan mavi renkliyi seçmemiz istenmiş. iki tane mavi renk olduğuna dikkat edelim. iki mavi toplamda da yedi tane renk var. O halde bunun olasılığı da iki bölü yedi. İkisinin ortak paydası on dört. Paylarda üç artı ikiden beş olduğuna göre cevap beş bölü on dört olmalı.
Altıncı soruda aşağıdaki grafik Eren'in on gün içinde attığı adım sayısını göstermektedir. Buna göre Eren'in on birinci gün on dört bin adımdan daha az adım atmasının deneysel olasılığı kaçtır? Şimdi on birinci günü yaptığı için, daha doğrusu on birinci günde atacağı adım sayısını bulmak istediği için bundan önceki on günü baz alacak. Dolayısıyla paydanın on olması lazım. Payınsa, yani istenen durumunsa on dört binden daha az olması söylenmiş. on dört binden az olan şu var. Bakın bunlar var. on dört binden az olan. Bu on dört bin olduğu için almıyoruz. Altta kalan bir de bu var. E, toplamda beş tane istenen koşulu sağlayan durum var. beş bölü ondan da cevap bir bölü iki olur. Yedinci soruda yukarıda kenar uzunlukları verilen üçgen şeklinde bir hedef tahtası bulunmaktadır. Bir nokta, I noktası açıortayların kesim noktası olup sarı renkli bölge dört puan, kırmızı renkli bölge sekiz puan, mavi renkli bölge on iki puandır. Buna göre hedefe atılan iki atıştan alınan toplam puanın on altıdan küçük olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bunlar açıortayların kesim noktası I olarak verildiği için bu bölgelerin alanları bulundukları tabanlarla orantılıdır. Açıortayların kesim noktasını baz aldığımızda oluşan sarı, kırmızı ve mavi üçgenlerin alanları kendi tabanlarıyla orantılıdır sevgili arkadaşlar. Bunu geometride de etkin bir şekilde kullanırız bu özelliği. Öyleyse sarı bölgenin alanına altı S dersek kırmızı bölgenin alanı sekiz S ve mavi bölgenin alanı on S olmalıdır. Şimdi bu durumda bizden istenen toplamda iki atıştan on altıdan küçük e, bulmamız. E, on altıdan küçük olacaksa birinci atış dört, ikinci atış dört gelirse toplam sekiz yapar. on altıdan küçük olur. Birinci atışta dört, ikincisinde sekiz gelirse toplamları dört artı sekiz on iki olacağı için e, dört artı sekiz on iki puan olacağı için yine istenen koşulu sağlar. Veya ilkinde sekiz, ikincisinde dört olursa on iki puan olur. Yine on altıdan az olur. Diğer durumlarda dört puanla on iki puanı toplarsak on altı. on altıdan az olmadı. Ya da sekiz ile sekizin toplamı yine on altı. sekiz ile on ikinin toplamı yine on iki, on altıdan fazla. Dolayısıyla istenen koşullar sadece bu durumlar için sağlanır. Şimdi o zaman birinci atışta dört, ikinci atışta dört puan alma olasılığımızı bulalım. Bakın birincisinde dört puan almamız demek toplamda altı S'lik bölgeyi tüm alan içerisinden isabet ettirmek demek. altı S artı sekiz S artı on S dediğimizde yirmi dört S'lik bir toplam alan var. Biz dörde isabet ettirmek istediğimiz için altı bölü yirmi dört çarpı yine ikincisinde de aynı olasılık geçerli olacağı için altı bölü yirmi dört. Bunu da bir bölü dört çarpı bir bölü dörtten bir bölü on altı olarak yazabiliriz. Şimdi birinci atışta dörde isabet ettirmesi az önceki gibi altı bölü yirmi dörtten bir bölü dört. İkinci atışında sekize isabet ettirmesi bu da sekiz S bölü yirmi dört S'ten bir bölü üç. O da bir bölü on iki yapar.
E aynı durum sekize dörtte de geçerli. Sadece bu bir bölü dört ile bir bölü üçün yerleri değişmiş oluyor. O da bir bölü on iki yapar. E istenen olasılık dolayısıyla bir bölü on altı artı bir bölü on iki artı bir bölü on iki. Bunu toparlayalım. Şuradan iki bölü on iki yani bir bölü altı, bir bölü on altı artı bir bölü altı. Şimdi burada payda eşitlememiz lazım. Bunları kırk sekizde eşitleyebiliriz. üç ve sekizde genişlettiğimizde aradığımız cevap on bir bölü kırk sekiz olur. sekizinci soruda yanda gösterilen panonun üzerinde içerisinde üç tane pozitif iki tane negatif tam sayı bulunduran L E D lambalar ile döşenmiş plakalardan rastgele üç tanesi aynı anda yanmaktadır. Yanan L E D lambaları e, plakalardan en az birinin negatif tam sayı olduğu bilindiğine göre, şimdi en az biri negatif olacak. Yanan üç L E D lambalı plakalardan sadece birinin negatif tam sayı olma olasılığı kaçtır? Bir kere en az biri negatif olduğu biliniyorsa bu iki negatiften herhangi biri olacaktır. ikinin birli kombinasyonu çarpı kalan üç tane pozitiften iki tane seçilebilir veya iki tane e, negatif yine olabilir. ikinin ikilisi, kalan üç pozitiften herhangi biri. Bakın bu tüm durum, istenen durumu sağlayan tüm durum. Şimdi bunlar içerisindeki istenen koşulsa sadece birinin negatif olması. E, sadece birinin negatif olma koşulu şuradaki koşuldu. iki negatiften biri olacak, üç pozitiften ikisi olacak. E, pay kısmı ikinin birlisi iki, üçün ikilisi üç bölü payda kısmına geldiğimizde de iki çarpı üç artı üç, toparlayalım altı bölü dokuz. Bunu da üç ile sadeleştirdiğimizde cevap iki bölü üç olur. Dokuzuncu soruda Doruk ile Çınar bir yazı tura oyunu oynayacaklardır. Bazı madeni para türlerinin yazı ve tura gelme olasılıkları tabloda belirtilmiş. Doruk cebindeki ikisi yirmi beş kuruş, ikisi elli kuruş ve biri bir T L'lik beş madeni paradan rastgele birini çıkarıp havayı fırlatıyor. Yazı gelirse Doruk, tura gelirse Çınar kazanacaktır. Buna göre oyunu Çınar'ın kazanma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar şimdi Çınar eğer oyunu kazanacaksa bunu ne şekilde kazanabilir? Mesela Doruk'un cebinden çıkardığı para yirmi beş kuruş olabilir. E yirmi beş kuruş olma olasılığı iki bölü beş. Çünkü yirmi beş kuruşluk iki tane var. Toplam beş tane para var. iki bölü beş çarpı e yirmi beş kuruşluk seçildiğindeki durumlar sağ tarafta belirtilmiş. E Çınar'ın kazanmasını istiyorsak tura gelmesi lazım. Ve tura gelme olasılığı yüzde altmış çarpı altmış bölü yüz artı. E, Doruk'un çektiği para elli kuruşluk olabilir ki bunun olasılığı iki bölü beştir yine. Aynı anda bu elli kuruşluklarda Çınar'ın kazanması, tura gelmesi olasılığıydı. Bu da elli beş bölü yüz olasılıkla mümkün. Artı e, bir T L'lik parayı çekmiş olabilir. Bunun olasılığı bir bölü beş ve bu durumda da tura gelmesi olasılığı yüzde kırk çarpı kırk bölü yüz. Hepsinin paydasının beş yüz olduğunu görüyoruz. Paylarını toplayalım. yüz yirmi, şuradan yüz onumuz var. Yazıyorum yüz yirmi artı yüz on artı bir de kırkımız var.
E, toplarsak iki yüz otuz, iki yüz yetmiş, pay kısmı iki yüz yetmiş, payda kısmı beş yüz. Birer sıfırını sadeleştirirsek yirmi yedi bölü elli olur, cevap C şıkkı. onuncu soruda kare şeklinde tasarlanan bir dart oyununda en içten en dışa doğru bulunan karelerin kenar uzunlukları bir, iki, üç, dört birim, renkleri açık ve koyu olmak üzere sarı, pembe, mavi ve yeşildir. Ard arda atılan iki oktan birinin açık mavi renge geldiği bilindiğine göre diğerinin koyu pembe renge gelme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar birinin e, açık mavi renge geldiği biliniyorsa e, bu kesin durum artık. Dolayısıyla onunla ilgili bir şey yapmayacağız ama şöyle olabilir. Birincisi bu mavi renge gelip ikincisi e, istenen koyu pembe renge gelebilir veya tam tersi durum. Birincisi koyu pembe, ikincisi açık maviye gelebilir. Şimdi birincisi maviye gelmişse açık maviye zaten bu bir durumdur, kesin durum. İkincisinin pembeye gelme durumunu bulacağız. E, tabii ki koyu pembe, ona da dikkat edelim. Şimdi bunu bulmak için şu pembenin içerdiği alanı hesaplayalım. Bunlar kare olduğuna göre iki çarpı ikiden dört birim karelik bir alanı var. Sarı kareye baktığımızda da bir çarpı birden bir birim kare. Çıkarırsak farkı üç birim kare. Şimdi bu pembe çevrili bölüm toplam üç birim kare ama biz koyu pembeyi arıyoruz. Bakın koyu pembe burasıyla burası. Yani o pembe bölgenin alanının yarısı. Öyleyse pembe bölgenin alanında aslında üç bölü ikilik bir alan söz konusu. Öyleyse ikincinin gelmesi toplam üç bölü iki bölü e, tüm alana baktığımızda da dördün karesinden on altılık bir toplam alan var. Öyleyse birincinin mavi, ikincinin pembe gelmesi üç bölü iki bölü on altı. E, aynı durum aslında e, ikinci koşulda da geçerli olacak. Dolayısıyla birisini bulduğumuzda bunu iki ile çarpsak yeterli. ikiyi dağıttığımızda bu ikiler sadeleşir. İstenen olasılık da üç bölü on altı bulunur. Cevap B şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.